Merhaba, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. YouTube'da böyle uzun bir haftalık bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Küçük de olsa bir deste seç. Pek de küçük değil, bütün kartlardan aldım ama bir deste seç yapacağım. Umarım iyisinizdir. Bir haftalık bir rahatsızlık döneminden sonra ne mutlu ki yine tekrar sizlerle beraberim. Bugün bir ilişkinizin süreciyle alakalı bir deste seç yapmak istedim. Çünkü normalde bugün eril dişil günüydü. Ama <laughs> bugün o, o kadar gücüm yok. Merhaba. Eril dişil Allah'ın izniyle yapacağım yine tekrar. Ama bu sefer bir deste seç olacak. Hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim Ayça. Çok sağ ol, geçmiş olsun dilekleriniz için. Teşekkür ederim Rahşan. Çok teşekkürler İlker, Ülker, Ülker, Baba Eva. <laughs> Selam, teşekkürler Özlem. Böyle e, eril dişil gününde deste seç yapacağız. Hala iğneler, ilaçlar devam ediyor. İki defa korona testi yaptı. E, doktorlar sağ olsunlar. İkisinde de negatif çıktı. Korona değilim. Ee, bir e, genelde işte yazılar yazmışsınız Melike Hanım korona mı oldunuz diye. Çok güzel mesajlar geldi. O hem öksürük, hapşuruk, grip hepsi vardı. Ee, ve bir sürü de tavsiye e, mesajları gelmiş. İşte e, bitki çaylarından karışımlar. Birçoğunu da yaptım. Bugün daha iyiyim. Çok teşekkür ederim hepinize e, ilginiz için. Şimdi ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ama böyle iki tane deste hazırladım sizin için. Bir tanesi yeşim taşı, bir tanesi kaplan gözü. Ee, ben yine bir kaplan gözüne çekildim. Lütfen ilk e, aklınıza geleni, e, ilk içinizden geçeni seçin. Diğerinde e, zihin devreye girdiği için illüzyon olur. Sizi yanıltabilir. Neden yüzümü göstermiyorum? Ee, bilmem. <laughs> Dün e, halbuki bir e, fotoğrafımı da paylaştım. Yine böyle bir iki videom vardı. Onları da kaldırdım. Böyle bakımsız bakımsız ne yaptınız diye bir kızdılar. <laughs> Yüzümü göstermiyor değilim. Ee, Instagram'dan da e, eğer ki takip ederseniz orada ara ara fotoğraf atıyorum. Zaten e, kahve videoları atıyorum. Bir şeyler yapıyorum işte ara sıra. E, oradan da takip ederseniz sevinirim. Şimdi Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Seçtik mi? Bir kaplan gözü, iki yeşim taşı, hangisine çekiliyorsanız Allah'ın izniyle en doğru mesajları almaya ve e, sizlere vermeyi e, niyet ediyorum. En güzel mesajları e, alalım, en doğru mesajları alalım ki ben de size e, o mesajları düzgün bir şekilde akıtabileyim. E, yalansız, riyasız, içimizden geldiğince, kartların bizi yönlendirdiğince elimden geleni yapıyorum. E, şimdi şöyle yapalım. Bir likelayalım. Oha, yirmi ikiyi yakaladım yine. <laughs> Bir likelayalım. Şöyle bir güzel. Bakın ne güzel seçtik. Şu an kaplan gözüne başlıyorum. Kaplan gözü büyük bir şifadır arkadaşlar. Evinizde lütfen doğal taş bulundurun. Güvendiğiniz, bildiğiniz yerden. Lütfen e, her şekilde enerjinizi uyumladığınızda çok güzel mucizeler, e, size çok güzel şifalar getirecektir. E, elimden geleni de yaparım, yönlendiriyorum böyle bu tarz gelen arkadaşları da. Şimdi kaplan gözüne bir bakalım. Kaplan gözünde neymiş, ne varmış diyelim. Şu an evet. Hmm, bir hilekarlık kartı geldi. Bakalım neymiş bu hilekar, hilekarlık. Bunları açtıktan sonra diğer yarısına da bakacağım. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Çünkü artık birçoğu kartları görmek istiyor. Şimdi yeşim taşında baktığımız zaman şey pardon kaplan gözünde baktığımız zaman aramak isteyen ama e, üzmemek için ya da hayatındaki sorunları tam olarak anlatmak istemediği için ya da isteyemediği için yakınan bir karşı taraf var, aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişi var. Çünkü diyor ki arayamadım kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var. Şimdi bir taraf, bu bir kolektif bakım. Haliyle versiyonlar oluyor. Yani kolektifin bir kısmı arayamadım kusura bakma seni üzmek istemiyorum çünkü hala hayatımdaki sıkıntıları çözemedim derken diğer taraftan da beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma dedi. Şimdi burada kaplan gözünü seçenler ikiye ayrıldı. Bir tarafta arayamıyorum, hala sıkıntılarım bitmedi, hala zamana ihtiyacım var diyen, bir tarafta da beni sen anlıyorsun, elimi bırakma, tökezlerim, her ne olursa olsun hayatıma çeki düzen vereceğim, yeniden başlayacağım ve ben buna hazırım ama yeter ki sen beni bırakma diyen bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var. Şimdi buradaki durumda artık hisleri artık iyice e, su yüzüne çıkmış.
E, görmesi gerektiği şeyleri görmüş, duyması gerektiği şeyleri e, duymuş. Yani burada gelen bana hilekarlık hissi, hani eğer aranıza giren üçüncü kişi veya üçüncü durum, o konu her ne ise size gelmesine engel olan konu her ne ise, o kalbini kapattığı, size duygularını göstermediği, e, hayatınızda olsa bile hayatında ne olduğunu bilmediğiniz ya da hayatındaki o sorunları, sıkıntıları tam olarak size açamadığı, sevgisini akıtamadığı bir durum varsa eğer, diyor ki ben artık bu e, hayatımdaki hilekarlardan kurtuldum. Çünkü buradaki hilekarlık şey de olabilir. Kötü bir şey olarak hissetmiyorum. Yani size göstermediği duyguları. Hani o acizlik ya da ben güçsüzüm, ben bu işin altından, ben bu yükün altından kalkamıyorum. Sen olduğun zaman da hani ikinizi veya bu iki durumu veya bu iki olayı e, aynı anda taşıyamıyorum diyememiş. Diyemediği için de e, daha böyle bir kendini geriye çekme ya da e, sanki iki tarafı birden o teraziyi e, şaşıracağını, sanki bir işi yaparken sizinle ilişkiyi yürütemeyecek ya da e, evliyse sizinle bir ilişkiyi yürütemeyecek ya da e, siz bir ilişkide e, ya da siz evli olan taraftaysanız sizi sanki hayatınıza alamayacak ya da artık annesi, ailesi, işte işi gücü. E, iş gibi hissediyorum genelde, neden bilmiyorum ama veya işte bir para mevzusu. Yani sizinle olmak büyük lüksmüş eskiden, onu söyleyeyim. Türkçe tabir, ez cümle. Çünkü o iki arada bir derede kalmışlığı size gösteremediği için, geçmişle olan durumları, geçmişle olan problemleri bitmediği için artık diyor ki hani benim bir şeyler yapmam lazımdı. Şimdi o gücüm var. Ee, beni bir tek sen anlıyorsun. Sen artık hayatımdan çıkmadan önce siz hayatını renklendirmişsiniz. Siz ona omuz ya da bir sevgi enerjisiyle hayatını daha bir güzelleştirmişsiniz ve bunu anlamış ve diyor ki benim geçmiş yaşamıma baktığımda onun geçmiş karmaları ya da ailesiyle olan durumu, belki bir açgözlülük yaptı veya işte bir bir yerden kopma ama bir şeyler artık iyileşiyor. Evliyseniz evliliğinize düzelme durumu. Çünkü ev durumun bir taşınma veya evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşecek. Yani tekrar aileyle bir probleminiz varsa başka bir yere taşınma, aileden uzaklaşma ya da eğer bir bu bir evlilik değilse, bu bir işse o işten uzaklaşma veya o insanlardan uzaklaşma, yaşadığı yerdeki onu negatif artık bir şekilde o sıkıntıların içinde tutan, bir kısır döngünün içine sürükleyen her neyse oradaki durumlardan artık bir uzaklaşma. Yani geçmişinden uzaklaşma durumu var şu an ve açgözlü davrandım. Sen hep verdin, ben aldım ve ben artık bunun farkındayım. Ben de bir şeyler vermek istiyorum. Ben de sana gelmek için artık bir kapı arıyorum, bir yol arıyorum. Buradaki arayış kartı.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Ee, ama şu anda hani gelecek de durum yok. Yani gelecek de bir yüz yok deme. Çünkü sizinle nasıl artık bir ayrılma durumu olduysa, yani bir arıyor, bakın burada dua ediyor bir taraftan da, burada Allah yazıyor çünkü God'la birlikte, yani bir kapı var. Oradaki kapı, yani siz doğru kişisiniz, bunu biliyor ama gelmenin artık hani zor olduğunu, o çarp aranızdaki çarpışma artık her neyse, ben düzeldim artık, ben bir birlik duygusuna geldim. Ben artık duygularımı göstermek istiyorum. Buradaki kaplan gözünü seçen, e, beni dinleyen arkadaşlar, zannediyorum duygularını hiç göstermemiş. Sanki hani sen olsan da hoş, olmasan da, hani senle yaşasam da hoş, yaşamasam da, ya da işte ben seni seviyorum ama benim sorumluluklarım var, ya da sen harika kadınsın, sen harika adamsın ama ben böyle bir şey yapamam. Geçmişimde böyle sıkıntılar var ya da hayatım karışık diyorsa artık bir birlik duygusuna gelmiş. Sizinle hani az önce de söylemiştim ya burada, yani o teraziyi hiç tartamazken artık o teraziyi nasıl tartacağını öğrenmiş. Çünkü diyor ki ne yapmam gerektiğini biliyorum. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerektiğini yap. Artık biliyorum diyor. Ve ben artık kimin ne olduğunu gördüm. Ee, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Benim artık o birlik duygusuna geçmem için geçmiş yaşamdan artık bir çıkış, geçmişle artık arasını bir düzeltme, geçmişi affetme, ee, ne bileyim eski evliliği aldatılmış olabilir veya herhangi bir sorun yaşamış olabilir. Eski ilişkisi, e, işte bir para düzeninde veya bir o rızık olayında artık bir sıkıntı olmuş olabilir. Ama diyor ki her ne olursa olsun açgözlülükten öte kartıyla sen hep verdin ve ben hep aldım. Ve ben artık bir şeyler yapmak için bir yol arıyorum dediği bir durum var. Buradaki durumda bir bakalım. Evet. Şimdi burada baktığımızda ben polo çubuğuyum. Aslında sen de topsun. Hani bir e, istiyorum hep yanında olmayı, hep yanında olmamı istiyor, yanında olmamı istiyorum. Çünkü buradaki durumda e, iki tane bakın bir küllerinden doğan anka kuşu var. Yani siz geldiğinizde ya da sizinle beraber olduğunda arada bir soğukluk varsa veya bir kopukluk varsa bir şeyleri artık yeniden yapmak, artık uzlaşmak, uzmanlaşmak, hata yapmamak, yani artık akıllanmak, bir imparator enerjisinde, imparatorun başındaki taç gibi ol. Bakın size geldiğinde diyecek ki benim hayatım böyle. Benim hayatımda böyle sıkıntılar var ya da ben böyle sıkıntıların üstesinden geldim. Ben sana bu yüzden duygularımı açamadım. Ben artık sana hani içimdekini bir dökmek istiyorum artık. Ee, senin için bir savaşmak, senin için bir çalışmak istiyorum. Çünkü hep böyle bir mantık mı, duygu mu?
Hep böyle bir arada mantıklı bir karar vermek için uğraşmış ve hep bir fırtına yaratmış. Gelmediği için sürekli bir e, karma, çok beklettiği için artık bir fırtına olacak. Yani ben biliyorum, ben, benden hesap soracaksın. Çünkü burada da demişti ya, hani anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Ve buradaki durumda size bir şeyler anlattığında bir fırtına kopacak. Ben bunu biliyorum. Sen de arkanı döndün. Artık Parsadra enerjisine geçmiş buradaki enerjimiz siz yani. Sen de arkanı döndün. Geleceğe bakıyorum. Ama ben hala beni beklediğini biliyorum ya da beni beklemeni umuyorum. Çünkü ben artık somut bir şeyle geleceğim. Ben artık seninle görüşmek, yeniden tazelenmek, yeniden bir araya gelmek, yeniden güçlü bir şeylerin olmasını istiyorum dediği bir durum var. Buradaki sadece sıkıntı kolektif burada kaplan gözünü seçenlerde ikiye ayrılıyor. Birisi arayamadım kusura bakma benim hayatımda sorunlar vardı, benim zamana ihtiyacım vardı diyor. on üç gün daha böyle sürer. Onu da söyleyeyim, bir on üç ayın on üçü e, ne bileyim arar saat on üç olur. Hani burada bir on üçün belki sizin hayatınızda bir değeri vardır. Doğum gününüzdür, ne bileyim tanışma tarihinizdir veya herhangi bir şeydir, bilemem. Denk düştüğü insanlar da olabilir. Ama bir on üç rakamı var. Yani burada arayamadım kusura bakma çünkü seni üzmek istemiyordum. Ama diğer tarafta beni bir tek sen anlıyorsun artık hazır enerji. Beni sevmeyi bırakma. Burada bir korkma. Çünkü bir arkayı dönüş. Hani öyle umuyorum. Beni beklediğini umuyorum. Beni bekle. Tamam bir fırtına olsun. Bir birlik duygusuna gelelim ama beni bekle. Yani e, size duygularını göstermemiş. Açgözlü olduğunu biliyoruz ama ben somut bir şeyle geleceğim. Yani hayatında birisi vardır veya varmış gibi yapıyorsunuzdur. Ya da gerçekten artık hayatınızda birisini aldığını, artık aldığınızı ilan etmişsinizdir. Ee, ya da ondan korkuyordur. Hani ben çünkü burada bir şey göstermedim. Ben burada duygularımı kilitledim. Ee, ama şimdi duygularımı açmak istiyorum. Ama korktuğum başıma gelsin diye de e, şey gelecek diye de korkuyorum. Bu yüzden bir tufan, her ne kadar burada bir Samyeli kartıyla bir ortalık karışsa da tufan e, kopsa da buna da razıyım. Yeter ki burada e, bir şeyler yapalım. Allah bilginin kapısını araya açar, o da baldan evini yapar. Yani buradaki durumda artık ben çalışacağım, ben savaşacağım, ben bizim için bir şeyler yapacağım e, enerjisi var. Bu da çok güzel açıkçası. Çünkü burada bir gayret gördüm. Bu gayreti de gerçekten e, tebrik etmek lazım. Çünkü tamam bir şeyler oluyor hayatımda ama ben hatamın farkındayım. Hani hep e, aldım, vermedim ve ben artık vermeye de hazırım. Lütfen sen de al, e, lütfen sen de beni kabul et diyen e, bir enerji var açıkçası kaplan gözünü seçenlerde. Bence çok güzel konuştu.
Çok e, yerinde konuştu. Hani burada ne zaman geliyormuş, ne zaman gidiyormuş bunlara takılmayın. Çünkü e, buradaki durumda olan şey artık ne istediğini bilen, hani eski enerjide ne istediğini bilmeyen, e, ne yapacağını bilmeyen bir durum vardı. Ama artık o ilişkinin sürecinde artık ben geleceğim, lütfen orada kal. Lütfen bekle. Yani tamam, eğer bana hesap soracaksan da tamam yine sor ama lütfen bekle diyen bir enerjiydi. E, açıkçası da güzeldi. Kaplan gözünü seçenlere de buradan teşekkür ediyorum. E, daha geniş bir açılım isterseniz de gerek Instagram'dan e, gerek sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz elli iki altmış dokuz on yedi e, numaramdan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi yeşim taşına geçiyorum. Ee, yeşim taşını seçenler için bir bakalım yeşim taşı bizim için ne söylüyormuş. Oo. <laughs> Burada bir şeyler oluyor. <laughs> Yeşim taşında bir bakalım. Şimdi burada yeşim taşını seçenler, seni asla bırakmayacağım ve sen kendini değiştir. Söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Tekrarlıyorum aynı şeyi. İki tane bilerek çektim. Bu eril enerji diyor ki ya da aklınızdaki kişi ya da kalbinizdeki kişi için iki tane seçtim ki çünkü kolektifte bir, bir kısmı koşarken daha bir kısmı oturuyor. Yani yeni yeni ayaklanıyor, hani emekliyor. O yüzden herkesin süreci aynı olmayacağı için kimi bir senedir bekliyor, kimi bir aydır, kimi üç aydır, kimi beş yıldır. O yüzden e, bu şekilde seç, seçme e, e, arzusu, isteği oluştu. Şimdi burada seni asla bırakmayacağım diyen, beni dinleyen kişilerin ve aklındaki kişilerde ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum ancak hayattan korkuyorum. Şimdi buradaki durumda ben seni bırakmayacağım. Anlatmak istediği ez cümle şey. Ben seni bırakmayacağım. Sen beni aldın, çok yükselttin. Yani sen beni yüksek bir yere koydun ama ben hayattan korkuyorum. Hani özgüven problemlerim var. Yani buradaki özgüven problemi e, maddi olarak olmuş olabilir, manevi olarak olmuş olabilir veya işte bir durum farkı, konum farkı, yaş farkı, ülke farkı, e, kültür farkı. Yani burada bir şeyler olabilir. Yeşim taşını seçenlerin muhakkak aralarında bir fark var. Yani bir mesafe veya e, ne bileyim e, hayatında dediğim gibi geneli yaş farkıymış gibi geliyor sanki, küçüktür, büyüktür artık e, her neyse. Ama burada seçenlerin birçoğu Ben senin bende gördüğün şeyi artık açığa çıkartacağım diyor. Yani o gücü, o aşkı, o sevgiyi, yani alıp sizin ona yapıştırdığınız, hani layık gördüğünüz durumu artık kendinde açığa çıkartacak. Bu da çok güzel. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Buradaki de aynı, aynı mesaj. Buradaki de hayattan korkuyorum diyor. Buradaki de. Yani bu gücü kendinde bulması, yine söylüyorum, maddi manevi olabilir. Ama artık kendini değiştirme e, durumuna gelmiş. Artık kendini değiştirmesi gerektiğini, o egosundan ve o değişik arınma e, durumlarından artık hani arınması gerektiğini artık anlamış. Çünkü diyor ki şefkat istiyorum. Senin sevgini, senin şefkatini özledim, anaçlığını veya bir baba edasıyla, bir abi edasıyla ya da bir anne edasıyla yaklaşmış olabilirsiniz. Hani onun hayatında bir şeyler değişti, değişsin diye kendi hayatınızdan ödün vermiş olabilirsiniz. Ama eğer ki bu durumda öyle şeyler yaptıysanız şu an dinleniyorum ama yenileniyorum. Yani ben senden gittim ama yenilendim. Yani artık aklım başıma geldi. Yani çok fazla düşünüyorum ama artık yenilendim. Ve ben biliyorum, benim sana özür dilerim. İnşallah size de bir haber gelecektir. <laughs> İnşallah bu da bu haberin müjdecisidir. Yani burada ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın dedi. Yani sizin o şifacı halinizi biliyor. Yani diyor ki gelsem de bana e, hani bir şifacı olacak. Yine benim yaralarımı saracak, ben biliyorum. Ama sizin ön yargılı olduğunuzu düşünüyor. Yani kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz sev. Kesinlikle biraz sizin ön yargılı olduğunuzu e, ve gittiğinde ona hesap soracağınız için artık yavaş yavaş bir toparlanma evresine geçmesini gerektiğini düşünüyor. Çünkü korunuyor. Yani sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız. Çünkü biliyor ki siz onu her şeyden koruyacaksınız. İster kadın olsun beni şu an dinleyen, beni siz dinleyenler, ister erkek. Sizdeki o koruyucu güç. Şu an inanılmayacak şekilde hani e, çünkü şefkatten bahsetti, koruyucu güçten bahsetti. Sizin artık onun korunmasına ihtiyaç olduğunuzu, yani e, sizin yanınızda kendini çok güvende, sizin yanınızda kendini çok e, rahat hissettiğini ve bu duyguyu istediğini, tekrar yeniden bu duygunun içine girmek istediğini, yani size geldiğinde hani aşk evet, sevgi evet ama onun dışında şefkatiniz ve koruyucu tavrınız, yani işte belki kıskançlığınız, belki o dışarıdan sakınmanız, hani veya işte hayatında kötü bir şeyler veya kötü bir şeyler oluyorsa bak o insandan uzak dur ya da işte bu durum seni etkileyecek, yaklaşma. Bu senin işlerini et, belki kötü etkileyecek. Bak ailene şöyle davran, işte böyle yol göster. Hani sürekli bir yol gösterme durumu var bu ilişkide.
Sürekli bir önden gitmeniz, hani sürekli bir öğretmen olmanız ve buradaki sizin ona öğretmenlik yapmanız önce boğmuş, sonra hoşuna gitmemiş ama şimdi o öğretmen tavrınızı istiyor. Çünkü buradaki durumda diyor ki tamam sen beni şifalandırıyordun ve ben bunu anlamamışım. Hani ben de ön yargılı davranmışım sana. Ama şu an gitsem de artık eskisi gibi beni korur musun? Tekrar beni o, o kolunun kanadının altına alır mısın dediği bir durum var. Ve artık bir akıllanma durumu var. Çünkü sizdeki huzuru çok özlediği için geçmişi bırakmak. Artık ben geçmişi bırakacağım, geçmişle alakalı olayları bırakacağım ve gözümün önüne bakacağım. Çünkü burada bir gizli lütuf kartı geldi. Sizin aslında gizli bir lütuf olduğunuzu, artık bunun farkına vardığını, artık buna göre davranmak istediğini söylüyor. Çünkü buradaki gizli lütufta hani Allah'ın bir e, böyle bazen insanlar gelir hayatınıza girerler. Ödül mü ceza mı anlamazsınız. Şimdi siz de ona öyle olmuşsunuz. Anlamamış. Yani ödül müsünüz, ceza mısınız? Bu ilişki nereye gidiyor? Neden bu kadar boğdu? Neden bu kadar sıktı? Neden beni bu kadar seviyor? Belli ki karşı tarafı bugüne kadar kimse öyle yüksek bir yere koymamış. Siz de alıp yüksek bir yere koyduğunuzda artık bir işin içinden işin içinden çıkamamış, bir afallamış. Çünkü görmediği saygı, görmediği sevgi ya da görmediği bir hayat, bu kadar sahiplenici olma ona biraz fazla gelmiş. Yabancı bir durum, yabancı bir şey. Yani bir insan hiç saygı görmediyse ve karşındaki durduk yere bir saygı gösteriyorsa afallar. Hani sizdeki de ona dönmüş. Onun geçmişi ya da onun hayatı sizin ilişkinizin sınavı olmuş. Yani burada sizlik hiçbir şey yok. Yerini yadırgamış. Üzgünüm. Yani bu kadar sevgisiz, saygısız ya da işte kimsenin sahiplenmediği, kollamadığı bir insanı siz bak yapma etme dediğinizde bu sefer önce yadırgayıp sonra bunalıp bir uzaklaşma durumu olmuş ve şimdi diyor ki ben artık gelmek istiyorum. Ben, sen bana Allah'ın bir lütfusun, sen benim huzurumsun, sen benim koruyucumsun, sen benim şefkatimsin. E, o yüzden seni asla bırakmam ve e, bir kıskançlık mevzusu var burada. Sen kendini değiştir. Söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Yani biraz fazla da kıskanç ya da duygularınızı biraz fazla gösterdiyseniz de biraz bundan bunalmış ama söylediği şey şu: kesinlikle ama kesinlikle ben artık kendimi değiştireceğim ve net olarak da kararlıyım dediği bir durum var. Bakalım bu, bu ilişki nasıl ilerleyecek diye bakalım. Bugün kartlar çok güzel konuşuyor ya da ben artık çok özledim çünkü yaklaşık bir haftadır hiç özel seans <laughs> yapmıyorum. Çok hastayım diye.
Ve çok da güzel oldu bence. Çok güzel konuştular. Şimdi buradaki durumda ilişki nasıl ilerleyecek dediğimde neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi. İlahi birlikte kaybe-, kaybolmak dua edenin ruhudur. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Diyor ki ben sana geleceğim, sen de bana hesap sorma. Bu. İşin özü bu. Ben geleceğim. Ben, e, sen de işte kuş gibi şakı, hiçbir şey sorma. Ben düzeldim geldim. Hani nasıl düzeldin? Nereden geldin? Nasıl geldin? Sen kimin yanındaydın da bana böyle hani ne gördün de koştun geldin, bana sorma. Yani eğer ki geldiğinde e, bir şekilde artık hayatında böyle bir şey istiyorsanız, yani bu adamı ya da bu kadını bu şekilde istiyorsanız hayatınızda, bana bir şey sorma. Ben zaten ben sende kaybolmaya geldim. Tamam, sen beni bir yola götür. Ee, ben biliyorum çünkü senden kötü bir yol gelmez. Çünkü ben biliyorum senin sağlamlığını ya da ben biliyorum koruyacağını. O yüzden hem çok dua ediyor hem böyle e, küçük gelecek. Yani böyle bir küçük bir adımla gelecek, böyle bir havaya bakacak o ilişki sürecinde. Tekrar bir şans istiyorum. Belki aynı evde yaşamak. Belki e, bir nişan, bir düğün, bir evlilik teklifi, belki ilişkiye hiç başlamadıysanız bir ilişki başlangıcı olacak. Ama her ne olursa olsun ben sana gelmek istiyorum, uzlaşmak istiyorum, barışmak istiyorum ya da o aradaki buzları eritmek istiyorum dediği bir durum içerisinde gelecek. Ve kesinlikle duygularını göstererek gelecek. Artık ne kadarını alır kabul edersiniz bilemem. Ama buradaki durumda artık bir kavuşmak istiyorum. Çünkü sen yokken çok acı çektim olayı var. Yani burada haç kartıyla belki ülkeler arası, belki şehirler arası, belki bir kilometre ileride ama bir hani gurbet, yani bir ince sızı, bir acı. Ee, buradaki durum her neyse e, Zara kartıyla artık ben huzur istiyorum, kavuşmak istiyorum. Ve zümrüt kartıyla sen çok değerlisin ve ben senden bir şans istiyorum. Hem çok ağlamaktır, çok gözyaşı dökmektir. Hatta böyle su gruplarının böyle ağır olduğu bir karttır. Ve diyor ki ben o şansı istiyorum. Bilmediğin gerçekler var, bunları anlatacağım. Ama bilmemeniz gereken gerçekler de var. Yani size geldiğinde olayı tam böyle çıplaklığıyla anlatmayacak. Çok üzgünüm. Çünkü ne yaşadıysa siz yokken ya da sizden habersiz, hayatında her ne oluyorsa bazı şeyleri bilmeyin. Bilmek de istemeyin. Çünkü zaten o o şartla gelecek. Yani evet ben sen yokken şunu yaptım, sen yokken bunu yaptım. Ama hani söylediği şeylerin de altının e, didilmesini istemeyecek. O yüzden eğer ki o şekilde alıp kabul etmek istiyorsanız o şekilde alıp kabul edin. E, altını ditmeyin. E, zaten söyleyeceği şeyler hem onun canını hem de sizin canınızı yakacak şeyler. Zaten doğruyu da söylemeyecek. Yani açıkçası yalan söylemeyecek ama doğruyu da söylemeyecek. Yani bir şeyleri eksik bileceksiniz. Evet ben e, değişmiş, gerçekten ilişkiye sahip çıkma enerjisinde ve ben onu bu şekilde istiyorum hayatıma diyorsanız geliyor kendisi. Alın ve kabul edin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bir eril dişil yapamadık. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu diyelim. Siz de alın, kabul edin eğer ki hoşunuza gittiyse. Ee, likelayalım. <coughs> Yeşim taşının derdi de buymuş. Bazı şeyler gizli kalsın, bana fazla sorma dedi. Kısacası e, geliyorum, akıllandım, adam oldum ya da işte ben artık büyüdüm, işte bir kadın oldum, kendimi de toparladım diyerek geldi. E, kaplan gözündeki de zaten e, ben sen ne yaparsan yap kapındayım, gitmeyeceğim artık. Ben senden gelene razıyım dedi. Bence çok da güzel konuştu. E, her ne kadar işte özel danışmanlıklar e, alanlar bilirler. Özel danışmanlık aldığınızda da detaylı bir şekilde de sorduğunuz sorulara cevaplarını veririm. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ee, sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz elli iki altmış dokuz on yedi buradan WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Veya Instagram'dan, e, mesajlardan, D M'den bana artık ulaşıp özel danışmanlık alabilirsiniz. Yine söylüyorum, bir haftadır özel danışmanlık yapmıyordum. Allah'ın izniyle artık bugün yapmaya başlayacağım. Yarın artık yapmaya başlayacağım. Eğer Allah bir dert keder sıkıntı vermezse. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.